Evet, püreli kanat ızgara için sevgili izleyicimiz neler kullandık? 400 gram kadar tavuk kanat kullanıyoruz. 500 gram kadar patatesimiz, 1 çay bardağı kadar sütümüz, ondan sonra 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız ya da istesek tereyağı da kullanabiliriz. Hangisini istiyorsak onu da tercih edebiliriz. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kekiğimiz, yeteri kadar domates, biberimiz ve soğanımız. 400 gram kadar tavuk kanat kullanıyoruz, 500 gram kadar patatesimiz, bir çay bardağı kadar sütümüz, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kekiğimiz, 2 adet domatesimiz, yeteri kadar biber ve soğan kullanıyoruz. Önce geniş kabımızı içine soğanımızı rendeleyip ilave ediyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz. İçine tekrardan ben bir parça limonumu ilave ettim. Ondan sonra içine kullanacağımız kadar baharatlarımızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızla beraber tekrardan hemen tavuk kanatlarının içine ilave ediyoruz. Domatesimizi, biberimizi ilave ediyoruz ve etimizi marine ediyoruz. 5-6 saat bir dinlendiriyoruz. Dinlenirken o tekrardan biz şöyle pişirmeye yakın tabii ki. Patatesimizi güzelce bir şekilde bir kabuklarını soyduk. Onu bol suda haşladık. Haşladıktan sonra suyunu süzüyoruz. Ondan sonra suyunu süzdükten sonra içine biraz tereyağımızı, biraz tuzumuzu, sütümüzü ilave ediyoruz ve püremizi hazırlıyoruz. Püremiz hazırlandıktan sonra tabağımızın bir köşesine püremizden bir yemek kaşığı veya da 2 yemek kaşığı kadar döküyoruz. Onu döktükten sonra tekrardan etlerimizi ızgaramızı içine diziyoruz. Onu yavaş yavaş pişirmeye başlıyoruz. Kenarda tekrar biberimizi közlüyoruz. Ondan sonra domatesimizi, soğanımızı közlüyoruz. Onları da aynı şekilde pişiriyoruz. Onlar pişerken ızgaramızı içinde bize tekrardan yanında bir yemek kaşığı veya da 2 yemek kaşığı kadar sos hazırlıyoruz. Onun için tenceremize az bir yağımızı boşaltıyoruz. Yağımızı boşalttıktan sonra tekrardan içine biberimizi ilave ediyoruz. Siz isterseniz soğan da ilave edebilirsiniz. Biberimizi kavuruyoruz. Ondan sonra domatesimizi ilave ediyoruz. Onu da aynı şekilde kavuruyoruz. İçine biraz salçamızı, baharatımızı ilave ediyoruz. Onları da iyice bir kavuruyoruz ve kavurduktan sonra tabii ki o biraz da sulu olacağı için çok fazla ekstradan su kullanmamıza gerek yok. Eğer ki çok fazla koyulaşmışsa, kıvamlı bir sosumuz olmuşsa bir yemek kaşığı veya da 1,5 yemek kaşığı kadar su içine ilave edebilirsiniz. Sosumuzu hazırladıktan sonra aynı şekilde ilave ediyoruz ve ondan sonra tavuklarımız iyice bir pişiyor ve piştikten sonra kenarına güzelce bir şekilde tavuklarımız, ondan sonra domatesimiz, biberlerimizle beraber sunumumuzu yapıyoruz. Üzerini süslüyoruz ve süsledikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir